Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, İlk Evim, İlk İş Yerim projesi kapsamında ilk kuralların yarın başlayacağı müjdesini verdi. Toplu Konut İdaresi tarafından başlatılan İlk Evim, İlk İş Yerim projesi kapsamında milyonlarca vatandaş başvuruda bulunurken Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, hak sahiplerinin belirlenmesi adına kura çekimine başlanacağını belirtti. Kura çekimi yapılacak olan ilk 12 il arasında Nevşehir yer almazken Nevşehir ve diğer iller için kura çekiminin Mart ayına kadar tamamlanacağı belirtildi. Bakan Kurum, 13 Eylül İlk Evim, İlk İş Yerim projemizi açıkladık. 40 gün sonra 5615 konutun temellerini attık. 2 ay bile olmadan ilk kurallarını çekiyoruz. Yarın başlayıp 12 ilde 22.057 konutun kurasını 10 günde tamamlayacağız. 250.000 konutun kurası da Mart ayına kadar bitecek ifadelerine yer verdi.